Ben Bağlarbaşı Şubesi'nin baş öğretmeni Derya Kaya. Bugün de doldurma sırası bizim sıramızdır. Öğrencileri mutlu etmek, motive etmek için biz bugün dağıtıyoruz. E, hayır sahiplerinin hayırlarını Allah kabul etsin inşallah. Eğitim yaparken herhangi bir ücret almıyoruz. Ücretsiz eğitimimizi sergiliyoruz. Yasin ezberleyenlere, hatim yapanlara güzel bir şekilde ücretlendirme veriyoruz zaten. Hatim yapanlara şal, e, erkek öğrencilere ise kupa bardak hediye ediyoruz.
Çok istedim gelemedim, Ravzana yüz süremedim, bir kez olsun göremedim. Çağır gelem ya sultanım, bir kez olsun göremedim. Emret gelem ya sultanım. Bakma benim günahıma, muhtacım şefaatına. Ferman sensin beratıma, çağır gelem ya sultanım. Dilimdesin hece hece, hayalimde gündüz gece. Göremezsem halim nice, çağır gelem ya sultanım. Göremezsem halim nice, emret gelem ya sultanım.
Ala Resulina Muhammedin selam.